Дорогие наши маленькие посетители и уважаемые родители, приглашаем вас интересно провести время в детском музее. Вас ждет совместная познавательная прогулка по интерактивным залам Большого дворца и детского музея. Вход в музей находится между Хлебным домом и Большим дворцом.
Дорогие наши маленькие посетители и уважаемые родители, приглашаем вас интересно провести время в детском музее. Вас ждет совместная познавательная прогулка по интерактивным залам Большого дворца и Детского музея. Вход в музей находится между Хлебным домом и Большим дворцом.
Buradaki parklarla alakalı birkaç şeyi söylemem gerekiyor. Birincisi, benim en hoşuma giden şey, burada kolay kolay sivil insanların araçlarını göremezsiniz. Sadece az önce gezerken görmüş olduğunuz gibi burada özel olarak görevli olan araçlar var. Sadece onlar buraya girebiliyorlar. Bu gerçekten benim de çok hoşuma giden bir şey. Ve böylece halk tamamen, daha doğrusu böylece parklar tamamen halka ayrılmış oluyor. Bu gerçekten benim takdirimi kazanan bir şey burada. Bir yabancı olarak bunları söylemek istiyorum. Ayrıca kendi değerlerini çok iyi koruyorlar. Bu da ekstra takdir edilmesi gereken bir şey. Yani örneğin mesela müzeler. Gerçekten oradaki eşyalar hala ilk, ilk günkü gibi korunuyor. Ve buradaki müzelerde selfie çubuğuyla dahi video çekemezsiniz veyahut fotoğraf çekemezsiniz. Çünkü yasak. Özel izin almanız gerekiyor.
Bu arada buradaki parkların peyzajı da gerçekten çok güzel. Süslemeyi çok güzel yapıyorlar. Yani burada çalışan kişiler gerçekten bu işin hakkını veriyorlar. Bunu burada söylemem gerekiyor. Ve ayrıyeten buradaki parkların süslemesi de çok hoş. Buradaki parklara giriş ücretsiz. Sadece ben burada bir tane botanik bahçesine gittim. Ona ücret ödedim.
Она говорит, куда-то надо.
Buradaki parklarda şöyle söyleyeyim, her insan rahatlıkla spor yapabiliyor. Yani spor alanları da var. Bu da gerçekten müthiş bir şekilde iyi düşünülmüş bir şey ya. Dolayısıyla buradaki parklar hem büyüklüğü açısından hem de bu az önce saymış olduğum özellikler açısından beni gerçekten çok şaşırttı. Ve hayran kaldım. Bunu da söylemem gerekiyor.
Ve burada, daha doğrusu Rusya'da özellikle Çinli ve Arap turistleri görmeniz mümkün. Türkiye'ye döndüğümde burayı gerçekten özleyeceğim ya.
Bu arada tekrar ikinci Katerina'nın sarayına geldik. Ben de şimdi birazdan hatıra fotoğraflarımı çektireceğim. Şimdi bu sol tarafta çok güzel bir manzara var. Umarım size onu gösterebilirim. Ağaçlardan dolayı, ağaçlardan dolayı görünmeyebilir. Göl aşağıda ama ağaçlardan dolayı siz göremiyorsunuz şu an.
А она что ей там от дома уехала.
Bugün bu arada gördüğüm üçüncü çift.
Şimdi ben de hatıra fotoğraflarımı çektirmek için Kraliçe ikinci Katarina'nın sarayına tekrar geldim.
Тяжеловато, да? Ну, наверное, еще потому что жара.
Şimdi artık buradaki hatıra fotoğraflarımı çektirdim. Yavaş yavaş diğer manzaraları göstermeye gidiyorum.